Klavye.
Bu klavyenin ayrı mı vereceğim?
Tabii klavye abi.
Tamam.
Davula burada mı?
Kanal çekiyor yani şu an.
Keman da aynen.
Doğru mu?
Tamam, şu an kanal çekiyor.
Aynen orada olur.
Tamam.
Tamam. Klavye böyle.
Şimdi.
O zaman ortaya geldi.
Keman da böyle.
Aynen.
Davulla şeyin arasına. Evet abi.
Sonrasının arkasına kaldı.
Ben tablette seyircilerin arasında olacağım.
Tamam.
Tamam abi. Siz bunların sinyalini verin abi. Ben canlı yayın.
Şimdi buraya.
Şey var abi.
Işık da tam tersi.
Bizimkiler genelde sıfır olduğu için çeviriyoruz.
Ha yok. Şey, ışık da tam tersi.
Ben aktif sisteme geçmedim. Gerek yok.
Ha geçti. Takıyorum, takıyorum çeviriyorum diyorsun.
Niye ya pasifin gözünü seveyim. Atıyorsun, kuruyorsun, vuruyorsun.
Abi yapalım.
Ne o elektrik? Duracağım ben o sahnede.
Abi Cuma'dan yarım saat sonra aradım ben de.
Elektrik sokak işine gideceğim. Yok öyle bir şey.
Boşu boşuna 1200 lira para verdim. Bilgisayar çalıştırdılar bunlar. 1200 lira aldı gittiler.
Ya senden mi aldılar? Ben verdim cebimden ya. Abi sana ne ya? Ben cezalı. Sen ben ödeyeceğim onu.